Merhabalar, iyi günler. Eee, kulaklık değiştirince sanırım eee, sesle alakalı bir sıkıntı olmuş. Eee, sıfırdan başlıyorum. Eee, bayağı da önemli konulara değinmiştim. Tekrardan değinebilirim sizler için. Eee, biraz hızlı geçeceğim buraları. Eee, haftalık olarak ekonomik takvime bakacağız şimdi. Eee, burada bizim için önemli birkaç tane veri var. Eee, bunlara dokunmadan önce eee, geçen hafta Cuma günü Powell'ın konuşmasının birkaç tane konu başlığından bahsedeceğim sizlere.
E, enflasyonun hala yüksek olduğunu söylediler. E, yüzdeki enflasyona ulaşasaya kadar durmayacaklarından bahsettiler ve bir sonraki faiz kararının, e, gelecek olan verilere bağlı olduğunu söylediler. Peki bu veriler nedir? E, bu veriler arkadaşlar, e, işsizlik hakları, işsizlik oranı ve enflasyon verisidir. Öteki yandan gayri safi yurt içi hasıla yani büyüme verisidir. Bu üç veriye bakarak, e, bir sonraki dönemde faiz artışı olup olmayacağına karar verip yaklaşık bir on on beş gün boyunca da piyasanın yaptığı fiyatlamaya dahil olabiliriz hep birlikte. E, düz mantık kurmamız gerekirse eğer ki enflasyon beklentiden fazla açıklanırsa, yani enflasyonda bir düşüş olmazsa bu bir sonraki faizde de bir faiz artışı gelebileceği yönünde bize sinyaller verecek. Ama tam tersi eğer ki enflasyon, e, istediğimiz gibi düşmeye başlarsa, yani Fed'in istediği gibi düşmeye başlarsa bir sonraki dönem faiz artışına ihtiyaç olmayacağı, yani sabit tutabilirler yönünde bir fiyatlama söz konusu olacak. Ee, yani şöyle, yeniden faiz artışı yapıp yapmama konusunda dikkatlice ilerleyeceğiz, e, tarzında söylemleri olmuştu. Çok fazla şahin bir söylem, e, dediğimiz gibi söz konusu olmadı Cuma günü Fed tarafından. E, ekonomik takvime baktığımızda da haftalık bazda, e, bugün zaten Birleşik Krallık tatil, A B D tarafı ya da Euro bölgesinden de bir, e, verimiz yok. Yarın Ee, yarın da Salı günü çok fazla, e, piyasayı yakinen etkileyecek veriler olmadığını söyleyebilirim. E, ama çarşamba günü, yani otuz Ağustos günü, e, hepimiz için önemli, e, bir gün olacak. Bunun sebebi DAX'la ilgilenen arkadaşlar için çarşamba günkü Almanya Tüketici Fiyat Endeksi çok önemli. E, bu enflasyon verimiz Almanya'daki enflasyonun sabit kalması, e, sabit kalabileceğini söylüyor. E, şu anda beklentiler. E, eğer ki Almanya'nın, e, enflasyonda bir yükseliş olursa, e, istedikleri gibi bir sabitlik kalmazsa bu DAX için, e, yatırımcının, Almanya için yatırımcının risk iştahının artacağını, yani DAX tarafında, e, bir yükseliş, e, söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. E, onun yanı sıra biliyorsunuz en önemli dört tane verimizden bir tanesi olan tarım dışı istihdamın öncü verisi, A D P verisi var çarşamba günü, e, on beş on beşte. E, burada da üç yüz yirmi dört K açıklanmıştı geçen ay. E, bu ayda yüz doksan beş K, yani nereden baksanız, e, üçte ikisi kadar bir, e, tarım dışı istihdam öncü verisi açıklanılıyor. E, burada zaten biliyorsunuz önemli olan bizim beklentiden fazla gelip gelmediği ya da beklentiden daha düşük gelip gelmediğine bakmamız yönünde.
E, burada da düz mantık kurabiliyoruz arkadaşlar. E, eğer ki yüz doksan beşin üzerinde, yani iki yüz on iki yüz yirmi gibi ya da daha yüksek bir tarım dışı istihdam öncüsüyle karşılaşırsak bu dolara ciddi değer kazandıracak bir veridir. Eğer beklentinin altında açıklanırsa da dolara değer kaybedecek olarak söyleyebiliriz. Askıdaki konut satışları ve gayri safi yurt içi hasılanın ikinci çeyrekliği, e, bizleri bekliyor. E, on beş otuzda açıklanacak gayri safi yurt içi hasıla büyüme verisi de, e, bir önceki veriden daha yüksek bir şey bekleniliyor, oran bekleniliyor. E, burada da Amerikan ekonomisinin ne kadar büyüyüp büyümediğini ikinci çeyreklikte, ikinci dört ayda, e, bizlere göstermiş olacak. E, onun yanı sıra ham petrol stoklarımız var çarşamba günü. E, ham petrol stokları ile alakalı şöyle bir dipnot söylemek istiyorum. E, Cuma günü aldığımız bir habere göre, pardon, cumartesi günü aldığımız bir habere göre, e, A B D'deki en yüksek üretimi yapan, e, Louisiana petrol, e, rafinelerinde çıkan yangında üç buçuk kilometre çapında tahliyeler başlamış. Yangın kontrol, kontrol altına alınmış ama, e, burada belli bir süre, e, petrol üretimi yapılamayacağı söyleniliyor. altı yüz bin varil günlük üretim, e, hacmi olan bir rafineriden bahsediyoruz. E, bununla beraber, e, ya bir sonraki, ya bu açıklanacak olan veriyi de, e, o şekilde yorumlayabiliriz. Eksi iki, neredeyse eksi üç milyon bekleniliyor. E, belki bunun daha altında bir petrol, e, verisi açıklanabilir. E, en azından işlemlerimizi buna göre alalım. E, geçtiğimde zaten işsizlik haklarından yararlanma başvuruları Perşembe günü, e, çekirdek kişisel tüketim gider listesi var. E, bunlar haft-, şu haftalık olarak açıklanıyor biliyorsunuz. Diğerleri de Euro bölgesine açıklanacak. TÜFE verisi haricinde çok fazla piyasaya etkisi olam-, olmayabilir yani bu verilerin. Burada da yine tüketici fiyat endeksi Euro'daki, e, enflasyon verimiz. E, burada da direkt enflasyon faiz, e, bağlantısını yapabiliriz. Cuma gününe bakıyorum. E, yine hepimizin, e, çok yakından takip ettiği tarım dışı istihdam verisi var. E, ortalama saatlik kazançlar ve işsizlik oranı var. Verileri yorumlarken, yani tarım dışı istihdam verisini yorumlarken Cuma günü bu üç veriye de aynı anda bakmanızı tavsiye ederim. E, çünkü e, bazen atıyorum tarım dışı istihdam olumlu gelirken diğer iki veri olumsuz geldiği için dolarda bir değer kaybı söz konusu olabiliyor. Tarım dışı böyle geldi, neden, e, dolar yine de değer kaybetti tarzında düşüncelerimize hani bir ara vermiş oluruz bu şekilde. Bu üç veriye de aynı şekilde bakıyoruz. Bunda da yine tarım dışında aynı mantık. Beklentiden fazla açıklanırsa dolar değer kazanır. Altında açıklanırsa da dolarda bir değer kaybı söz konusu olabilir. Şimdi hızlıca Meta'yı açıyoruz arkadaşlar. E, Meta'ya baktığımızda Euro dolardan bahsedeceğim.
Hemen hızlıca e, şöyle dört saatliğe alayım. E, burada bir düşen biliyorsunuz kanal söz konusu, kısa görünümlü. E, buradaki seviyeleri takip edebilirsiniz. E, destek direnç söylemem gerekirse de bir sıfır yedi altmış bir sıfır altı seksen e, bölgesi benim destek bölgemdir. Geçen hafta da söylediğim gibi bir sıfır sekiz altmış, bir sıfır dokuz otuzda direnç bölgesi olarak karşıma çıkıyor yakın zaman dilimlerinde e, referans olarak almam gereken. E, burada da ne demiştik? E, bu bölge için, yani bir sıfır dokuz otuz için e, trend değişim bölgesi demiştik. Bu bölgenin üzerinde bir fiyatlama gelmediği takdirde e, aşağı yönlü hareketlerin devamını gözlemleyebiliriz. Ama geçen haftaki e, sert düşüşlerden sonra e, biraz e, bir sıfır altı altmışa, bir sıfır sekiz altmışa kadar ortalama bir tepki yükselişi gelebilir. E, ona göre de e, işlemlerinizi değerlendirebilirsiniz. E, sterlin dolara baktığımda Sterlin dolara baktığımda da bir yirmi beş altmış, e, burada bir destek bölgem. E, bu destekten yakın tarihte, yakın zaman aralığında tepki aldığını görüyorum. Buranın kırılımı halinde bir yirmi dört altmış beşe kadar, e, geri çekilmeler söz konusu olabilir. E, yükselişlerde ise bir yirmi altı altmış, bir yirmi yedi otuz beş, bir yirmi yedi kırk seviyelerini referans alabilirsiniz. Hızlıca altına geçiyorum. Ee, en sevdiğimiz, en çok trade ettiğimiz ürünlerden biri olan altına geçtiğimde de geçen hafta da söylediğim seviyeler yine hala devamlı. Buradaki takoz görünümünden sonra, e, kırılımı şurada gerçekleştirmiştik. Geçen hafta, e, bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz altı bölgesinin, e, önemli bir fraktal bölgesi olduğunu, tepki bölgesi olduğunu söylemiştim. bin dokuz yüzün üzerinde kaldığı sürece altında kısa görünümlü, e, yükselişler gözlemleyebiliriz. Burada da referans alacağımız direnç bölgeleri, e, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz elli bir seviyeleridir. E, buradaki hatırlarsınız geçen hafta da dediğim gibi söylemiştim. Buradaki, e, formasyonun sonunda T, iki T P'li bir işlem açabiliyoruz. E, bu T P'lerin bir tanesi bin dokuz yüz otuz sekiz, bin dokuz yüz elli, diğeri de bin dokuz yüz elli bire denk geliyor. E, ufak geri çekilmeler olabilir. Ama dediğim gibi formasyonumuz bu şekilde gösteriyor. Temel veriler de bunu desteklerse, e, altın için bu seviyeler gözlemlenebilir. Olası geri çekilmelerde ise dediğimiz gibi bin dokuz yüz, e, seviyesi önemli. Onun altında bin sekiz yüz doksan bir ve bin sekiz yüz seksen seviyeleri var. Hemen Brent petrole geçtiğimizde yine geçen haftaki seviyeler, seviyelerle, e, birebir aynı seviyeleri gözlemliyoruz. Zaten burada bir bant hareketi biliyorsunuz bekliyorduk. E, bu bant hareketini e, şey yapıyor, devam ettiriyor zaten, desteklemeye devam ettiriyor. E, burada direnç olarak seksen altı Brent petrol için, e, seksen altı seksen altı on bölgesi bizim için önemli bir direnç bölgesi. Buranın kırılımında seksen yedi elli ve doksan yirmi seviyeleri, e, söz konusu olacaktır. Bunları gözlemleriz. Aşağıda ise seksen iki seksen, seksen kırk seviyeleri benim için önemli. Burada da yine, e, order block dediğimiz fiyat, e, bölgesi oluşturuyor bize. seksen altı ile seksen iki seksen arası. E, buradaki aşağı kırılımlarda, e, çok hızlı bir şekilde seksen kırk bölgesine gideceğini düşünüyorum. Yukarı kırılımlarda ise seksen yedi elli ve doksan seviyesine kadar hızlı bir fiyat artışı olabilecektir. E, burada da dediğim gibi hızlı yükselişler, daha doğrusu burada kırılımlar gözlemleyebiliriz. Sebebi de biraz önce bahsetmiş olduğum, e, rafineri haberinden kaynaklı. E, çünkü altı yüz bin varil günlük üretim, e, piyasaya spekülasyon sağlayacak bir, e, haber diyebilirim. V T I'ye baktığımda V T I'de da benzer hareketlilikler gözlemliyorum. yüz saatlik ortalamamın da, e, denk geldiği seksen bir seksen beş seviyesi, e, bizim için önemli bir direnç bölgesi. Bunun kırılımında seksen üç kırk ve seksen beş kırk söz konusu olacaktır. Aşağıda destek olarak referans alabileceğim seviyeler ise, e, yetmiş sekiz altmış beş, yetmiş altı yetmiş, e, seviyesi arkadaşlar. E, U S O ile V T I petrolüme baktığımda. Hızlıca D A X'a geçiyorum. D A X'ta da yine yüz saatlik ortalamamın da olduğu, yüz tane dört saatlik ortalamam daha doğrusu olduğu on beş bin al-, on beş bin yedi yüz yetmiş, e, direncim söz konusu. Kısa görünümde burayı bir test edip aşağı doğru geri çekilmeler olduğunu söyleyebilirim. E, on beş bin yedi yüz yetmiş kırılımında, e, on beş bin dokuz yüz yirmi beş, e, on altı bin seviyesi söz konusu olacaktır. Referans alacağım seviyeler bunlar. E, aşağıda ise on beş bin altı yüz altmış, on beş bin beş yüz, e, seviyeleri benim için önemli seviyeler. on beş bin beş yüz seviyesine karar seviyesi demiştim hatırlarsanız. Yukarı fiyatlamalarda, e, biraz daha yukarı hareketlilikler, yani üzerinde kaldıkça yukarı doğru, e, yükselişler daha sağlam gidecektir. Altında kalışlarda ise daha hızlı düşüşler söz konusu olabilir. Nasdaq'a baktığımda ise Nasdaq'ta geçen hafta hatırlarsınız güzel bir düşüş söz konusu olmuştu. Ee, şeyden kaynaklı, sempozyumdan kaynaklı. Onlardan ufak bir toparlama hareketi gerçekleştirdi.
E, ve dört saatlikte baktığımda buradaki kırmızı mumumuz, e, biliyorsunuz Powell konuşmaları, konuşmasına devam ederken gerçekleşti. E, burada da yine yüz tane dört saatlik ortalamamın e, denk geldiği on beş bin altmış seviyesi benim için karar seviyesidir. on beş bin altmış seviyesinin altındaki kalıcılıklarda e, Nasdaq için tekrardan düşüşler söz konusu olabilir. on beş bin altmış üzerindeki kalıcılıklarda ise on beş bin yüz seksen, e, on beş bin üç yüz seviyesi söz konusu olacaktır. E, burada da yine on beş bin altmışın altında destek olarak on dört bin sekiz yüz doksan, on dört bin yedi yüz doksan beş seviyeleri benim için önemli seviyeler. E, hızlıca Nasdaq'a da geçiyorum. Bu arada e, sorularınız varsa hızlı bir şekilde alabilirim onları. Natgaz'a geçiyorum, natürel gaza. E, iki altmış yedi e, önemli bir destek bölgelerimden bir tanesi. E, şu anda da buna yakın fiyatlamalar gerçekleştiriyor. E, iki altmış yedinin kırılımında iki elli altıya kadar e, geri çekilmeler söz konusu olabilir. E, burada da bir gap boşluğumuz var. Bir lotta bin dolar ortalama kar yazacak şekilde bir gap boşluğudur. E, P doğalgaz ara ara bu tarz gap boşlukları oluşturur ve gün içerisinde bunu e, her zaman olmasa da çoğu zaman e, doldurur. Bu yüzden e, gap boşluğunu doldurasaya kadar benim tavsiyem çok fazla buy tarafında e, yeni işlemler almamanız yönünde ama gap boşluğunu doldurduktan sonra analizlerinize göre işlemlerinize devam edebilirsiniz. E, burada da iki altmış yedi üzerinde kalıcılıkta iki yetmiş iki ve iki yetmiş altı direnç bölgeleri test edilecektir. Ee, çok aşağıda yani iki elli altının kırılımında ise iki kırk seviyesi söz konusu arkadaşlar. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sanırım sorumuz da yok. Ee, bol kazançlar, e, çok mavili ekranlar diliyorum herkese. Sağlıcakla kalın, iyi haftalar.